Kardeşinin dev yatağını hazırlayacak bugün.
Evet, sen de.
Kardeşi doğacak.
Salonda bak götürün.
Kardeşinin yatağını hazırlayacak.
Çıkar. Kaldırıyoruz hadi.
Hadi kaldır kaldır kaldır. <laughs> Kaldır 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 kaldır. Kaldır çaldır kaldır. Masal çok yoruldu ya. Tek başına getiremez misin?
Aa, kafam. Ne?
Tek başına.
Evet, getir.
Getirebilir misin?
Ama dur.
Benim kızım çok güçlü.
Ha, getiremez ki onu.
Getirir değil mi Masal?
Bence getiremez. <laughs> Hadi.
Yardım edeyim mi Masal?
Aa, ayağım.
Kaldıramadı bile.
Hadi ben yardım edeyim kızıma.
Hadi ben tuttum, ben tuttum. Bir şey olmaz. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bakalım açalım şimdi.
Sonunda geldik.
Dur bakalım. Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi Masal. Oo, çok ağırmış Masal.
Anne kız yapacaklar. Oo, Masal'a bak. <gasps> Masal çok ses çıkarttın.
Çok ağır.
Masal kardeşinin
Bu da yatak altı.
ne o?
Bu da yatak altı.
Yatak altı.
Evet aşkım. Yatağın altı. Başka var mı bir şey?
Tamam o.
Bak bakalım.
Bak kağıtı var.
Bak bakalım içine. Aa, ayağıma battı.
<laughs>
Ya ben kağıdı aldım o zaman.
Ayağıma battı.
Nasıl bastın ki çocuk?
Bak bakayım Masal. Nasıl yapılıyor biliyor musun Masal?
Bunlar büyük bir sushi.
Yalnız kuş bile çok korktu bak, alta kaçtı kuş.
Masal gel.
<laughs> Masal onları ilk önce sökmemiz lazım bence.
Bunlar su şişeyle benziyor. Bak birleşik ya, burası açılıyor. Su şişe yani alıyorlar ya.
Neye benziyor? Annen yoruldu. Yoruluyorsun madem ben çekeyim. Al bakayım. Masal sen bebek mi oldun?
Masal eski bebekliklerine özendi.
Kocaman kızsın.
Ay ne güzel ya.
Allah.
Bu galiba şey he.
Masal'ın kardeşinin yatağını hazırlıyoruz yalnız.
Bu ne? Bu gökkuşağı şey kapısı gibi. Ay gireyim bari evime.
Bu nasıl bir şey ya?
Anlamadım ben de.
Dur şunu şöyle koysak.
Ha, bu yatak şeyi. Evet.
Dur dur dur. Buna dokunmayalım şimdi. Buna da dokunmayalım. Bunlar öyle kalsın.
Allah.
Bu alt tabanları herhalde.
Kağıdını alsaydınız ya.
Masal kağıdını içinden versene bakalım.
Nerede?
Masal bunları açtım. Kağıdını da aldım. Usta bak bakalım buradan ne anlıyorsun? Şimdi o nereye gelecek? Masal yaşlı ne oldu? <laughs> Ama bu baston değil.
Masal demin bebekti, şimdi yaşlandı.
Ay kaydı.
Masal şimdi bunu buraya takalım. Bu buraya muhtemelen giriyor.
Bunun kağıtı var. Oraya mı?
Aha, vidaları olacak bak. Dur bakayım.
Biraz onun içinde. Onu ben takabilir miyim?
Tak.
Bu ne kadar ya? Şunları çıkartayım.
Ama bunun vidası niye buraya tam oturmadı?
Çıkartayım mı?
Dur bakayım bunu buraya takayım bakayım. Böyle mi tam oturacak?
Bak bunlar çıkıyor mu?
Çok az kayıyor vidaları. Neyse bir şey olmaz.
Şurada şurada çıkıyor mu?
Ne? Onu çıkart. Onu çıkartacağız herhalde. Bu bunun değil. Bu bunun değil. Bu yanların herhalde. <laughs>
Ay ay yiyeceğim ya.
Dur Masal bize batıracağım. Demir o.
Nasıl batırayım, uzak değil. <laughs>
Bak yaklaştın.
Allah bu ne?
Dur bakayım o çubuklar neymiş? Versene bir şeyi. O kağıdı ver oradan.
Ay nasıl gitti oraya? Bu nasıl bir şey anlamadım ben.
Tamam bu tamam.
Evet.
Şunun ilk önce kabasını yapalım. Buraya da onu takacağız.
Bak bu şey bant.
Kaç oradan?
Bu bant var burada.
Bant olsun bir şey olmaz. Kaç oradan?
Çıkar anneciğim bandı sen de temiz iş yap.
Ben de
Baban temiz iş yapmayı sevmez.
Nasıl sevmem ben tertemiz iş yaparım bir kere.
Tabii tabii.
Hop, tamam tamam sok. Orada deliği görelim.
Ay ben buraya aslında salıncak koyacağım, sallanacağım.
Bak.
İyi değil mi?
Ama sallanacaksın ama bunları dur. Gel böyle yanıma. Yanıma gelir misin?
Buraya.
Evet yanıma gel.
Bunlar ne?
Şimdi bu alttan çıkıyor mu?
Bak bunlar ne?
Alttan çıkmıyor.
Bunlar davul şeyleri olabilir.
Bu bunun mu böyle? Masal yapma babacığım bir.
Hey.
Merak ettiğim bir şey var. Kaç bakayım bir.
Ne var? Ah, dur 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 dur.
Kaç bakayım.
<laughs>
<laughs>
Du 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 du.
<laughs>
Bunun altından çıkıyor mu? Ha, çıkıyor.
Evet,
Şimdi demek ki şu uzunlar böyle buradan girecek, alttan da çıkacak.
Masal usta yapabilecek misin?
Masal yapar. Dur babacığım koy bunu böyle şimdi.
Ben yaparım da babam bana söylesin bir. Ben ne yapacağım şimdi?
Şimdi bunu al.
Ne?
Bunu.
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 Ne?
Bir bunu. Bunu şuradan geçir bakayım.
Tamam. Şuraya.
Evet geçir oradan. Böyle çevir.
Bu yamuk ama.
Yamuk işte düzgün koyacaksın onu.
Bak ama bak yarısı yok yarısı var.
Yarısı değil tamamen sen uygulayacaksın onu.
Buraya yapabilir miyim?
Yap oraya yap.
Buraya olmaz ki. Bak altında bant var. Nasıl geçecek bu vida?
Basmaya geçireceksin. Dur bakayım.
Baba bak bant onun üstünde.
Bu vidalar değil mi?
Bant kopartmamış. Kopartırsan geçer. Baba yap ya.
Nasıl yap ya? Nasıl yap ya?
Gel bir gel bak bak.
Tamam anladım anladım.
Bak bak bant var mı?
Tamam anladım. Geçireceğiz bekle. Şimdi bu böyle bu böyle geçecek.
Tornavida var mı bizde?
Kaç tane var?
Bu böyle geçiyor.
Öyle taktı gerçekten. Aha. Hepsini.
Masal kırılır ama aşkım öyle.
Tamam vurma onunla daha. Ortası bunların şey masal. Bilye. Şimdi
Az ya.
bir tane masal oraya taktı. Bir tane buraya taksak. Bir tane daha olması lazım bundan.
Buraya da takacağım. Var.
Hayır o kısa. Aynısı olması lazım.
Hı.
Bunun aynısından bir tane daha olması lazım o zaman.
Bu.
Aynısı mı? Aynısı mı? Aynısı. Ah, bu. Oraya koy onu. Bu da buranın.
Ama bu olmaz ki. Sen yap burayı. Ben burayı.
Yapayım şöyle. Dur. Alet çantamızı açalım. Dur babacığım açayım şöyle. Açamadım. Açtık.
Bunu mu kullanacağız? Ben onu...
Wow.
Şarj var mı bak bakalım. Hmm.
Uç olarak hangisi? Ben yapabilir miyim?
Uç olarak yapabilirsin. De bakayım uç olarak.
Masal ailem robotlara karşı da vardı ya adam şey yapıyordu.
Evet.
Tornavida alıyordu.
Bu olur.
Aslında bu da salıncak şeyine benzemişti.
Şunu azıcını yaptım çekiç gibi bunu yaparak böyle. <laughs>
Tamam, öyle zedeliyorsun aşkım.
Kırılır. Hayır. Elleyebilir miyim? Sen gene bassana.
Ne oldu? Pili bitti.
Ha.
Şarjı bitti. Bunu şarja koyalım birazcık o zaman. Şimdi gel şarja takalım.
Ha, sarı ışık yandı.
Çünkü doldu gösteriyor orada. Ama tabii normalde dolmadı.
<laughs> Evet, şimdi geldi.
Çok action'lı.
Bu, ay şu karşıdaki.
Şimdi bunu da sıkalım biraz. O alttan sıkılıyor mu? Bunlar alttan çıkıyor mu? Ha, alttan çıkıyor. Alttan somun takacağız masal. Sen de takarız.
Somun ne? Bu ne?
Somun şunlar. Şunlar somun.
Ha, iki tane.
Sumun.
Evet, o somunlardan takacağız.
Baban sumun diyor.
Kaç bakayım? Somun. Masal kaç bakayım babacığım? Bak bunu oynatmışsın burada.
Ne?
Bunu.
Hı.
Şimdi bunu buraya. Bunu kaydırmamız lazım.
Bunlar altına mı geçecek ha?
Kaydırdık biraz. Şimdi çek çek.
Buraya geçebilirim.
Gel böyle yanıma geçsene masal, görünmüyor.
Olur. Olur mu?
Yanımda görün, gel. Yanıma geç. Gel buna bas, al bas. Al bastır.
Kardeşim.
Bırak onları elinden.
Hadi Masal Usta, sıra sende.
Onları bırak. Al bastır bakayım.
Ne?
Bas tuşa.
Mesela.
Bas tuşa. Bas.
Durr Masal.
Bas. Coşturma, bırak.
Kırıldı.
<laughs> Masal coşturdu orayı.
Masal kendini kaptırdı.
<laughs>
Gel bunu da sen çekersin.
Demir.
Gel. Ben tutacağım. Sen şey yapacaksın masal.
Takacağım.
Takacaksın.
Bunlardan mı takacağım?
Hayır, ben sana ver. Nerede bir tane daha çubuk olması lazım?
Hı?
Bundan gel. Nerede o? Buydu. Gel bakalım.
Masalı
Bunu buraya.
Şimdi yapacağım.
yakından çekelim bakalım nasıl
Bunu buraya yapacağım.
Bunu o dur.
yapacak Masal.
Masal vidaların biri eksik. Gel. Dur.
Çok korkuyorum, çok şey olur.
Dur ilk önce ver bir ayarlayayım onu.
Ay.
Heh, ayarladım.
Oh, oh, oh. Ve uy diye gitti.
Hı. Al. Sana bıraktım. Bastır. Bastır.
<laughs>
Bastır. Bastır. Aferin.
Çok korktum, elim titriyor.
<laughs> Hoppa.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi gel. Masal gel bu tarafa.
Şimdi ne yapacağız?
Gel yanıma göreceksin. O somunları getir. Onları getir.
Bunları.
Hı. Şimdi gel. Sen de gel kamera. Gel 10 numara bir taktik göstereceğim. Masal şimdi o somunu getir.
Buraya.
O somunu buraya bak böyle. Bak alt tarafı böyle, üst tarafı bombesi buraya gelecek. Bak böyle koyacağız. Bekle şimdi.
Sonra hızlı mı?
O somunu tut şimdi. Somunu elinle tut. Tut öyle elinle. Giriyor mu? Dur bakayım.
Çok korkuyorum. Giriyor.
Ama dur, somun giriyor da. Somun çok sıkmıyor. Ha. Bitmedi usta. Hemen bitti zannediyor. Koysana, daha var. Bunları takacaksın evet.
Daha var mı?
Bak burada takılmamışlar var.
Ha, evet. Kafam karıştı.
Kafan karışmasın. Nasıl ustasın sen? Şimdi al bakayım bunu.
Nasıl yapacağım?
Nasıl gösterdim ben sana? Nasıl gösterdim?
Böyle. Şimdi bak. Şimdi şu usta olarak şuraya geçeyim. Şunu
<laughs> Kaybetme onları sakın.
kaybetme.
Hadi. Dikkatli. Hadi. Gerçeğini yapıyorsun.
Şuraya tutar mısın şöyle?
Hiç oyuncak falan değil. Hadi tuttum. Dur bakayım bir. Bekle bir. Heh. Tuttum. Bastır. Çok bastır.
Oldu mu diye bakayım.
Olmadı.
Oldu mu?
Çok bastıracaksın onu. Dönmüyor ki. Heh, oluyor. Bastır bir daha.
Oldu mu?
Bir daha bir daha bastır. Heh. Heh, oldu.
Oldu.
Biraz daha bastır şimdi.
Ah kafam.
Biraz daha bastır yap bakalım. Oldu. Bakın geçti bir daha. Bastır elinle. Hop tamam, sıktı. Şimdi orası kaldı. Orayı nasıl yapacaksın yap.
Ah kafam.
Sensin usta hadi.
Nerede şeyler? Burada mı?
Hangisi ama açık ağızlıyı alacaksın. Dur bakayım açık ağızlı hangisi? Bunlar kapalı. Bu açık. Bak iki tarafı da açık. Nerede orada var, altta yok. Orada var ya ondan. Altta yok. Oraya takacaksın. Tak.
Ver bakalım bana.
Dur. Tutayım mı ben?
Gerek yok.
Hadi usta.
Ben tuttum.
Hadi usta tuttum bakayım. Bakalım nasıl döndüreceksin. Sıkı bastır. Bastırmıyorsun. Boşa dönüyor.
Niye bastın?
Yalama yaparsın. Böyle çok bastır şimdi. Heh, geçti.
Ya korkuyorum.
Heh, sıktı.
Bunu sen yapsana.
Çok mu korktun? Bastır. Tamam. Bir daha yap.
Yeter mi?
Bam! <laughs> Yeterli. Dönmüyor. Hepsi sert bir şekilde takıldı şu anda değil mi?
Şimdi bir tane daha yapacağız bir şey.
Hayır, bunu yapmayacağız.
Yatak koy.
Şimdi yatak tamam.
Evet. Şimdi.
Şimdi bir sonrakine geçiyoruz.
Evet.
Şimdi bunları buraya takacakmışız.
Şimdi ne yapıyoruz? Aman aman.
Bunları böyle takacakmışız. Ama bunlar dur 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 masal.
Hangi vidalar takışıyor?
Bak kapakları var.
Dışında.
Masal az önce kapaklarını bulmuştu.
Ne? Bak dıştan bir tane vida.
Hangi kapakları?
Bir tane bundan diyor.
O küçükler var ya onlar.
Dur masal karıştırma bak.
Beyazlar.
Şunlar.
Diyor ki bir tane bundan sok diyor böyle orada.
Beyaz beyaz.
Bir tane.
Ha bak burada kapak.
Tamam onları bırak. Bir tane bundan koy diyor.
Neyden? Bunlar.
Ondan demiyor babacığım, dur. Bir tane bundan koy diyor böyle.
Tamam.
Koyarsam mesafe kaynıyor. O zaman demek ki buranın uzun. En uzunlar mı buraya? 4 tane mi var en uzundan masal?
Tamam.
Kaç tane var en uzundan?
İki tane var galiba.
1, 2 tane var. Hayır 3. Bir tane daha bundan olacak masal.
Bu. Ha bak.
Tamam o bir tane daha olacak ondan.
Hı.
Hı, 4 tane. Demek ki şimdi nasıl yapacakmışız? Dur bakalım. Bu bak. Bu
Böyle mi? Burası.
somun mu? Somun mu geliyor buraya? Evet, bunu anlamadım ben ya.
Böyle mi? Anne böyle mi?
Dur masal. Bir
Ben şöyle ayırdım şöyle.
Oo Masal çok güzel ayırmış hepsini.
Bunu da ayırdım. Bak.
Aferin anneciğim.
somunlara bakayım bir. Somunlar nasıl somunlar var?
Ben somunları ayırdım. Şöyle şöyle somunlar.
Dedi ki tek somun. Acaba bunun arkasına taktığımız somunlar buna mı gelecekti?
<laughs>
Babanın kafası karıştı Masal.
Şu an onu düşünüyorum. Bu buraya. Plastik buraya görünüyor. Küçük somun görünüyor buraya. O somunlar, küçük somunlar.
Hayır. Bak buraya geçecek.
Bunun altına hangi somunlar takılıyor peki o zaman? Dur bakayım. İlk önce bunu takıyoruz. Böyle.
Yöntemi mi buldunuz? Nasıl buldunuz?
Sonra hayır masal onu takmıyorsun. Sonra bu plastiği takıyoruz.
Sen bunu takmadın mı?
Bu yalnız bu böyle mi böyle mi? Bence böyle olmalı.
Bence de öyle. Sen bence yanlış taktın, evet.
Onu ters taktım buraya. Tamam.
Ben de az önce öyle taktım.
Sonra normal somunu takıyoruz.
Sen öyle takınca da değiştirdim.
Bu somunu takalım.
Çağatay Usta bu akşam biter mi bu?
İnşallah.
Yoksa part 2 mi çekeceğiz?
Masal sayesinde bitmesi lazım. Sonra şu uzun somunu takıyoruz. Sonra sallama aparatını takıyoruz.
Sonra sallıyoruz.
En sonunda küçük somun takıyoruz. Dur. Şu somunu takıyoruz.
Bakalım Çağatay Bey.
Ve sallama aparatımız hazır. Bunlar ne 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 sallanacak değil mi masal?
Masal kardeşinin o kadar bebeklerini sallarsın içinde.
Hayır.
Neden?
Niye bebeklerini salla? Olmaz mı?
Böyle oluyor.
Getir odayı şimdi senle yapalım. Takıyorsun, tak. Bunu tak.
Evet Masal.
Nasıl?
Böyle takıyorsun. Evet, şimdi bunu tak.
Evet, çevir. Çevir onu.
Yavaş aşkım.
Öbür tarafa çevir. Heh. Çevir şimdi hızlı.
Hı. Bunu sen yapsana.
Böyle çevir bak, böyle.
Bunu sen yapsana.
Bak. <laughs> Neymiş? Kolay yöntemi varmış. Çevir çevir çevir. Masal tüm eliyle. Şimdi çevirdik. Sonra sallama aparatı. Sallama, çevir şimdi onu da. Eline çevir.
Tamam. Tamam.
Elimizde onu da çevirdik.
Böyle buraya gidiyor.
Şimdi sallamayı takıyoruz.
Burayı, burayı.
Tamam. Sallama aparatını takalım. Sonra ucuna da bunu taktık mı bu hazır.
Ay ne güzel oldu.
Şimdi oraya da nerede?
<laughs> Baba baksana.
Uzun. Aa, burada varmış uzunu. Karda kaymak için bunlar masal.
Evet.
Karda hu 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 kayıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yaparız biz.
Hay babası hayal kurma hadi.
Hadi gel bakalım, bunları da geçirelim.
Ben geçireceğim.
Geçir.
Ben işte. Nasıl geçireceğim?
Sen de diğer tarafından geçir, al altta.
Masa oradan oradan evet Masalcığım.
Evet.
Ayağıma şeyler battı bir tane.
Dikkat et aşkım, ben sana söyledim.
Hah, geçir bakalım buradan. Koy onu oradan. Masal nasıl takıyorsun?
Masal heyecan yaptı.
Tamam. Fazla soktum. Şimdi karşıma geç Masal, karşıma geç.
Onun tersi düzü var, düzgün koyun bakalım.
Böyle düzü işte.
Ay şeyler gibi olmadı mı?
Tamam.
Ben sana götürüyorum. Dur dur dur.
Ha, evet. Gel tut bakayım böyle, sedye yaptık.
Sedye. <laughs>
Sen bak bir.
Bebeği de koy.
Al Masal.
Dur dur dur.
Tut. Vi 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 vi. Hadi bebeği koyalım şimdi.
<laughs> Tabi baba kız eğlenceye de daldılar.
Gel.
Onun için bu 2 saatte anca biter.
Dur şimdi.
Nasıl? Çok güzel.
Dur şimdi.
Çok güzel.
Somunu böyle getirelim. Masal gel. Gel.
Nasıl oldu arkadaşlar?
Dur bunu ben sıkayım.
Trambolin gibi oldu. Vıy vıy.
Dur.
Bebek koyacağım. <laughs> Baba baksana be.
Yalnız bu yalama gibi ha burası.
Baba. Bak ne yapacağım.
Bu niye girmiyor?
Vıy vıy vıy.
Anlamadım.
Baba baksana bebeği ne yapıyorum?
Dur bakayım buna. Dur babacığım.
Baba.
Dur.
Baksana ya. Babacığım bana yardım eder misin?
Sen bana yardım et hadi. Düzgün bastır. Sık. Sık. Tam bir ustasın ya bu işte. Gel buraya. Ver bakayım bir. <laughs> Masal bekle.
<laughs>
Hadi. Hadi Masal.
Bekle. Bas. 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 Ver bakayım. Yalama ettin. Tamam bırak.
Al bu da. Şimdi ben şunu yapıyor. Ben de yardım edeceğim de dur. Baba.
Masal.
Ne?
Kardeşinin beşiği neredeyse hazır.
Yatağı hazır. Yarısı hazır. Yarısı.
Yarısı hazır. Biraz hazır.
Sen baba.
Şimdi durdur oradan, bas ortaya. Bunu buraya böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım.
Masalın surata bak.
Bu da tamam. Bunları sıkalım. En son aşamaya geldik Masal. Bırak.
Olmuyor.
En son aşamadayız.
Evet Çağatay Usta bitirdiniz.
Of, çok acıktım. Çok güzel oldu.
Masal'la kafa kafaya tokuştuk.
<laughs>
Yumurta kırıldı.
Tamam. Şimdi şunları takalım.
Ne güzel oldu ya.
Şunların uç somunlarını takalım.
Arkadaşlar evini ediyorum. Karşıma şey de alır. Hani böyle balık gibi bir şeyler oluyor ya, pış pış yapıyorlar poposuna.
Hı.
Yo sen pışpışlayacaksın geri, uyumak yok sana.
<laughs>
Masal uç nerede? Ha, burada.
Nerede o?
Masal sen uyumayacaksın, kardeşini pışpışlayacaksın, tamam mı?
Masal onu getir. Onu getir şimdi Masal.
Yupi, çok iyi olur. Ben çok seviyorum.
Beşiği getir Masal'ı.
Kardeşimi.
Masal kardeşinin beşiğini getir.
Nerede? Burada ya bir şey.
Bak burada burada bak, yatağın alt kısmı bak.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim, burada mıydı?
Bunu mu getir?
Kaldır öyle tut, bekle. Bekle, bunu da çıkartalım.
Ne güzel oldu. Ben de buradayım.
Tamam bekle. Ama somunları takmadan düşürürüz hep babacığım, dur. Dur. Şimdi somunları takalım. Şuraya da bir somun da buraya takalım. Şimdi öyle sıkmadan takıyorum. Masal deneme dedim sana takmayı baba.
Düştü düştü. Çok güzel oldu.
Değil mi anneciğim?
Bu da burada.
Evet. Şimdi odama gidecek.
Şimdi bu da burada. Ve ne yaptık? Bitirdik.
Şimdi üstünü, ay bunu koyamadık. Bu nereye?
Hayır, onu altına koy.
Buraya.
Evet anneciğim, o alta.
Bunu da ben koyayım bari.
Yavaş.
Bu nasıl girecek la buraya?
Tamam aşkım onu sen.
Ha, burada.
Hı.
Hı.
Sinekliğini de al Masal.
Evet, sinekli.
Üstüne. Bunları sonra biraz daha sıkacağım.
Ben karşım bezini de burada değiştirelim.
Aa, ne güzel sallanıyor.
Evet.
Ve kapaklarımızı da taktık.
Sonra da sinekliğimizi takalım.
Şu dış kapakları da var Masal.
Hangisi?
Bak buraları da var.
Ben oralarını gördüm. Ve bir tane var.
Ah. Dış kapakları.
Masal düzgün takamadın öndekini. Düzgün tak.
Hangi öndeki?
Bak. Ben baban taktı şimdi.
Ve son kapağımızı da taktık.
Ve sinekliymiş. Sinekler girmiş.
Son kapağımızı da taktık.
Evet Masal, sinekliği tak bakalım.
Al baba.
Getir bakalım
Ne güzel oldu değil mi? Buraya da ders eşya falan koyarız.
sinekliğimizi de takalım.
Hı hı.
Buraya da ben böyle yaparım.
Masal sen nasıl yapıyordun? Annesinin kuzusu. Pış pış pış. Ablasının kuzusu.
Ben böyle
Pış pış pış.
Bir şey söyleyeceğim.
sallayabilirim anne.
Bu sineklik nasıl takılıyor? Ha.
Ben böyle de sallayabilirim değil mi baba?
Dur. Dur babacığım.
Evet anneciğim.
Ben ay ters taktım. <laughs>
<laughs> Ben buradan takabilir miyim?
Çok güçlü olman lazım. Nasıl?
Babam bu işte usta değil.
Bu nasıl olacak? Ben de buradan buraya.
Dur çekme.
Böyle mi geçecek?
Getir böyle çekiyorsun.
<laughs> Çok güçlüyüm ben. Çok güçlüyüm. Cidden güçlüyüm.
Hadi ya, kaç saat oldu bitiremediniz daha.
Böyle miydi bu?
Bak sen azıcık çok uzak yap.
Bu tam ortalamamız mı gerekiyor burada?
Ben dedim size ortalamanız lazım diye. Tutturdunuz o başta olacak diye.
Ama ortalasak bu sefer şey olmaz mı?
Bence ortalamanız gerekiyor.
Tamam.
Azıcık orta olması gerek.
Ortayı test edelim. Hadi. Bence tam ortalanmıyor.
Ben buradan tutayım, sen oradan.
Böyle. Dur. Buraya geçiyor.
Evet, oraya geçiyor.
Heh, şimdi çaktım.
Bu.
Bu da buraya geçiyor.
Ne zaman anlayacaksınız diye bekledim.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ve
Bebeğimi koyalım.
bebeği de koy, bebeği de koy.
Hadi koy.
Çekelim bebeğin içinde.
Hadi piş piş. Salla Masal, salla.
Ve
Annesinin kuzusu.
dur.
Pış pış pış.
Bu artık yamuk oldu ya.
Yamuk değil işte bak dümdüz. Masal. Ver bak Masal'ın bebeği. Bebek yalnız içeride. Dur. Yavaş yavaş yavaş, o kadar hızlı sallama.
Masal uçurdun kardeşini.
O kadar hızlı sallama Masal kardeşini. Masal kardeşin içeride. Masal. Masal kardeşin pert oldu. Böyle mi sallayacaksın? Bu kadar hızlı sallamamalısın kardeşini Masal.
Masal uçtu, çocuk uçtu.
Masal şimdi ne yapıyoruz? Bir usta ne yapar biliyor musun? Bir usta tüm eşyalarını güzelce toplar. Şimdi sen de ustasın. Tamam mı? Güzelce eşyalarını topla. Bir o. Onu şimdi alt tabanını çıkartıyorsun. Onu değil.
Bu.
Bak getir. İki taraftan basıyorsun böyle. Bak.
Tamam.
Bas iki taraftan çek. <laughs> Masal basıp çekemedi.
Bu çok sert.
Hadi usta usta. Heh, çekti çıkarttı. Ama şimdi bir usta bunu bak. Bunu takılı bıraktım. Bunu takılı bırakmaz ustalar asla. Masal bunu takılı bıraktın. Hadi bunu nasıl?
Yeri burası. Bak yeri burası.
Evet yer orası. Bunu ben çıkarttım. Hadi ben çıkartayım. Şimdi onu koy.
Bu.
Bunu da böyle koyalım.
Böyle mi?
Onu öyle mi? Bak bakayım. Öyle miymiş? Aynen böyle gösteriyor. Bakayım böyle gösteriyor.
Bakayım böyle.
Yatak ne güzel oldu.
Böyle olsa.
Değil mi yatak babası?
Böyle olsa. Böyle oluyor. Tamam böyleymiş. Şuradan şeylerden dolayı oturmuyor.
Anne anne.
Masal şimdi bunu da koyalım. Masal hala bebekle oynama peşindesin ya. Gel kurulumu yaptık.
Açalım şimdi bebeğimizi ellerini.
Kurulumumuzu yaptık. Ve arkadaşlar hepinize bay bay. Başka bir videoda görüşmek üzere değil mi? Hadi bay bay.
Evet.